Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımı ilk kez ziyaret edenler için ben Kaan. Sizlere bundan önceki videomda dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle ilgili bazı garip tesadüflerden bahsetmiştim. Ee, bu virüsün doğal bir virüs olmadığı, dünyayı yöneten bazı karanlık güçler tarafından değişik amaçlarla yapay şekilde üretildiği ve dünyaya yayıldığını düşünmemize sebep olacak bazı tesadüflerdi. Söz konusu videomu seyretmediyseniz hala seyretmenizi tavsiye ederim. Ve o videomda aktif bir süreçte olduğumuzu, verilerin her an değiştiğini söylemiştim. Yine veriler hala değişiyor, aktif süreç hala devam ediyor. Ve bu son verilere baktığımızda da dünyada vaka sayısı üç yüz yetmiş bini aştı. Ölüm de ne yazık ki on altı bini aştı. Türkiye'de ilk defa on bir Mart'ta vaka tespit edilmişti. on üç gün geçti o günden bu yana. Ve bu süreçte de bin beş yüz yirmi dokuz tane vaka tespit edildi. otuz yedi tane de can kaybı var maalesef. Umarız bu tablo kötüye değil de iyiye doğru ilerler. Dualarımız o yönde. Şimdi bu videomda da koronavirüsün kötü yanlarından değil de başka bir yanından bahsetmek istiyorum. Birazcık bizi motive edecek, moralimizi düzelme, düzeltmemizi sağlayacak ve biraz da düşünmemizi teşvik edecek bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani sizler de takdir edersiniz ki hayatta bazı kötü olaylar daha sonrasında iyi olaylara vesile olabiliyor. Yani kötü olayların bütün sonuçları kötü şekilde gerçekleşmiyor. Bazı sonuçları da iyi şekilde gerçekleşiyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyuruyor bizlere. Sizin hayır bildiğinizde şer, şer bildiğinizde hayır olabilir. Olur ki sizin için iyi olan bir şeyi siz sevmeyebilirsiniz. Sizin için kötü olan bir şeyi de sevebilirsiniz. Allah en doğrusunu bilir, siz bilmezsiniz. Aynı bu şekilde.
Yani en karanlık geceler arkasından gelecek en parlak gündüzlerin habercisi olabiliyor. Şunu söyleyeyim ilk başta, Dünya Sağlık Örgütü altı yüz elli iki şehirde yirmi dört ülkede otuz yıllık bir araştırma yapıyor. Ve bu araştırma sonucu da bizlere şunu gösteriyor. Hava kirliliği insanların hayatını kaybetmesiyle doğru orantılı. Yani hava kirliliği arttıkça daha fazla insan ölüyor. Ve dünyada da her yıl yedi milyon kişi hava kirliliği yüzünden hayatını kaybediyor. Ki bu gerçekten çok ciddi bir oran. Fakat virüs sonrası yapılan araştırmalar, gözlemler sonucu hava kirliliğinde gözle görülür şekilde bir azalma olduğu ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Stanford Üniversitesi bir araştırma yaptı ve bu araştırma sonucu da koronavirüsünün almış olduğu candan yirmi kat daha fazla canın kurtulmasına vesile olduğu gözlemlendi. Ki bu çok enteresan bir durum. Yani baktığımızda bugün artık gökyüzü daha mavi, doğa eskiye göre çok daha temiz. Yani doğa rahat bir nefes alıyor şu anda ve hava kirliliği de son elli yılın en düşük seviyesine ulaşmış bulunmakta. Ki bu durumun da artacağı düşünülüyor. Yani hava kirliliğinin daha da azalacağı düşünülüyor. Yine bu virüsün ortaya çıkmış olduğu Wuhan kentinde hava kalitesi yüzde yirmi bir nokta beş oranında arttı. Çin, İtalya başta olmak üzere dünyanın her yerinde çevre kirliliği, hava kirliliği azaldı ki Türkiye'de buna dahil. Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da hava kirliliklerinin azaldığı gözlemleniyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah bizlere bu konuda şöyle buyuruyor. Rum suresinin kırk birinci ayetinde İnsanların kendi elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde bozgun çıktı. Umulur ki dönerler diye yaptıklarının kötü sonuçlarının bir kısmını kendilerine tattırıyoruz. Şimdi bu ayetin Kur'an-ı Kerim'de geçmesi çok önemli. Çünkü Kur'an-ı Kerim yedinci yüzyılda dünyaya indirilmiş bir kitap ve o zaman dünyada çevre bilinci diye bir şey söz konusu değil. Çevre bilinci daha çok on dokuzuncu yirminci yüzyıldan sonra dünyada aktif hale gelmeye başladı. Sanayi devrimi sonrasında daha çok insanların gündemine girdi. Ki gündemine girmiş olmasına rağmen gerçek anlamda bir çevre bilinci hala dünyada ne yazık ki mevcut değil. Ve baktığımızda da bunun en büyük zararını yine biz çekiyoruz. Bizler insanoğlu olarak dünyaya hükmettiğimizi, daha doğrusu evrene hükmettiğimizi, her şeyin bizim menfaatimiz için olması gerektiğini düşünürüz. Fakat evren bize öyle bir mesaj verdi ki biz dünyaya hükmettiğimizi düşünürken bizim gözümüzle göremeyeceğimiz kadar küçük bir canlı bizim hayattan elimizi eteğimizi çekmemizi sağladı. Bu gerçekten çok şaşırtıcı bir durum. Üzerine düşünmemiz gereken bir durum baktığımızda.
Daha evvel İstanbul'da yaşarken yaşamış olduğum semt şehir merkezinden uzaktaydı. O İstanbul'un hava kirliliğinden, çevre kirliliğinden çok uzak bir yerdeydi. Ve çok fazla insan yaşamıyordu. Tatil yöresiydi. İnsanlara şöyle anlatıyordum. Çok huzurlu, çok güvenli, çok güzel bir yer. Neden diye sorarsanız insan yok. Hayvanlar insanlardan daha fazla. Yani baktığımızda dünyaya en büyük zararı yine biz insanlar veriyoruz. Bir fotoğraf vardı, çok hoşuma gitmişti. İnternette görmüşsünüzdür mutlaka. Bir köpek balığı var yanında. Köpek balığı var. Yanında da bir dalgıç var. Altındaki yazıda şöyle diyor. İşte dünyada her yıl milyonlarca canlı ölmesine sebep olan yaratığı görüyorsunuz. Yanında da büyük beyaz köpek balığı duruyor. Yani gerçekten çok trajikomik bir durum. Bir söz vardır. Doğayla savaş halindeyiz. Kazanırsak kaybedeceğiz. Bu söz üzerinize, üzerine çok düşünmenizi tavsiye ediyorum. Yani biz doğayı katlettikçe, doğaya karşı zafer elde ettiğimizi düşündükçe aslında en büyük mağlubiyeti yaşıyoruz. İnsanlar sokağa çıkmıyor, üretimleri durdurdu, yani hayattan ellerini çektiler. Sadece sokağa çıkmayarak bile doğanın rahat şekilde nefes almasını, hayatın, tabiatın kendini çok daha güzel şekilde yenilemesini sağladılar. Yani şunu görüyoruz buradan, doğa bize muhtaç değil. Tam tersine, tam aksine bizler doğaya muhtacız. Aldığımız nefesten yediğimiz yiyeceklere kadar biz her şeyimizle doğaya, hayvanlara, evrene muhtacız. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allah şunu söyler. Bütün kainatı insanlığa hizmet etmesi için yaratmıştır. Bu doğru. Fakat Allah bize akıl vermiş ve bütün kainatı da bize emanet etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de insanın dünyayı imar etmekle, yani yapmakla görevli olduğundan bahseder. Ama biz yapma görevini unutup dünyayı yıkmayla uğraşıyoruz. Çevre bilincimiz yok. Doğaya karşı çok zalimce davranıyoruz. Hayvanları katlediyoruz. Evreni çöplük haline getiriyoruz. Ve bütün sonun bunların sonuçlarını da biz çekiyoruz. Kızılderililerin olması lazım bir atasözü vardı. Diyor ki dünya bize dedelerimizden miras değil, torunlarımızdan emanettir. Yani bu yaptığımız şeylerin sonuçlarını en çok şekilde, en acı şekilde çekecek olanlar, bizden daha çok çekecek olanlar bizim çocuklarımız, torunlarımız. Bir Müslümanın, bir insanın daha doğrusu bu konuyu gündeme getirmesi ve bu konuda ciddi önlemler alması gerekiyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de İnşirah suresinde Allah şöyle buyurur. Her güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güç bir durum yaşıyoruz. Hala devam ediyor bu süreç. Fakat bunun yanında da kolaylığını Allah bize gösteriyor. Ve aynı zamanda da bu kolaylığı gösterirken bize bir mesaj veriyor. Bu mesajı almamız gerekiyor. Düşünmemiz gerekiyor. Bundan sonra bu güç durumda elde ettiğimiz kolaylık güç durum geçtikten sonra da bir şekilde devam etmeli. Yani sadece zor durumda kaldığımızda bunu fark edip de geri eski durumumuza döndüğümüzde har vurup harman savurmamalıyız. Etrafa çöp atmamalıyız, sokaklara tükürmemeliyiz. Yani bunlar kişisel olarak yapacağımız şeyler ve çok daha büyük zincirin halkaları gibi düşünüp herkes elinden geleni yaparsa dünyanın çok daha güzel bir yer haline geleceğini hatırlamalıyız. Hani bir söz vardır ya, herkes kendi evinin önünü temizlese bütün şehir pırıl pırıl olur diye. Gerçekten bunun farkına varmamız gerekiyor ve bu konunun da ciddiyetini kavramamız gerekiyor. Bir Müslüman olarak bu konuyu gündemimize almamız gerekiyor. Yani bu konu basit bir konu değil. Bu evren bize emanetse, bu doğa, bu çevre bize emanetse tıpkı canımız gibi bunun da hesabını vereceğimizi unutmamalıyız. Yani Müslümanlar bu konularda çok fazla düşünmüyorlar ne yazık ki. Çok da bilinçli değiller. Ama olması gereken bu mu? Hayır değil. Çünkü dünyada çevre bilinci henüz yokken Allah Kur'an-ı Kerim'e bu ayeti koymuşsa demek ki bizim de bu konuda hassas olmamızı istiyor. Yani bir Müslümanın dünyadaki bütün insanlardan çok daha fazla duyarlı olması gerekiyor. Ve duyarlı olan diğer bütün insanlara da yardımcı olması gerekiyor. Bu bağlamda bu kötü olayın da böyle güzel ve düşündürücü bir şeye vesile olduğunu ve bu durumun da ne kadar önemli olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Dikkatinizi çekmek istedim. Umarım çok daha güzel şekilde neticeler verir. Hem bu virüs olumlu şekilde sonuçlanır, zafer elde ederiz. Hem de doğaya karşı mağlup oluruz. Ama asıl zaferi öyle elde ederiz. Yine fotoğraf vardır internette, hep görmüşsünüzdür. İnsanın kirlettiği, doğanın kirlettiği diye. Doğanın kirlettiğinde bir sonbahar fotoğrafı gözükür. Ağaçlar yapraklarını yerlere dökmüş. Çok güzel bir manzara. Yani bu doğanın kirlettiğidir sözde. Bir de insanın kirlettiğine bakarız. Her tarafta çöp, pislik, çok kötü bir manzara vardır. İğrenç bir durum vardır. O yüzden bizler doğayla olan savaşımızı kaybedelim ki asıl kazanan bizler olalım. Doğanın bizlere değil, bizim doğaya muhtaç olduğumuzu unutmayalım. Sizler de bu konudaki görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Unutmayın, evrendeki her karede potansiyel mesajlar gizli. Ancak görmek için bakarsan görürsün en derindeki.